Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba sevgili YouTube ailem, sevgili YouTube arkadaşlarım, sevgili YouTube dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle nazar boncuklu bir kahve fincanıyla ortama bir giriş yapayım. Rabbim nazarlardan, kem gözlerden sakınsın. Evet, bugün sizlerle çok güzel bir haber paylaşacağım. Benim için bugün çok büyük, çok özel, çok güzel bir gün. Ve ben bu mutluluğuma sizi de dahil edeceğim. Ama öncesinden şöyle kendimize okkalı bir Türk kahvesi yapalım. Daha doğrusu bir menengiç yapalım. Ondan sonra şöyle karşınıza geçeyim ve bu mutluluğumun sebebini sizlere açıklayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlarım benim. Şimdi önce ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şurada bana bir stop verin. Beni bir durdurun. Hemen kendinize bir kahve alıp karşıma geliyorsunuz. Hadi bakalım. Kahvelerinizi yapın. Sizi burada bekliyorum. Yaptınız mı bacıkolar? Aldınız mı çayınızı, kahvenizi? Hadi bakalım. Şimdi bu bacınız artık uzun zamandır hayalini kurduğu, uzun zamandır üzerinde çalışma <laughs> yaptığı, uzun zamandır planladığım, programladığım, işte hesapladığım ve uzun işte uğraş, çaba sonucu bir hayalimi gerçekleştireceğim. Bir saniye. Oh. Evet canlarım benim. Uzun zamandır hayalini kurdum. Kendi işinin kendi patronu olma <laughs> hayalini kurduğum işimi sonunda kuruyorum. Ve bugün en büyük ilk adımını da atacağım. Birazdan Özge gelecek, beni alacak. Çünkü bugün arabam yok. Böyle mutlu bir günümde arabam yok. <laughs> <laughs> Bugün Turgut işe kendi arabasıyla gitmesi gerekiyordu. Çünkü bayağı erken çıktı evden. Bir de zaten Ömer Halis hasta olduğu için evde olduğundan arabaya da ihtiyacım yoktu. Bacınız bugünden itibaren, zaten ben 3-4 yıldır kendi ayakları üzerinde duran bir bayandım ama artık tamamıyla böyle bir iş kadını olma yolunda bugün ilk adımımı atacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir yıldır boş bir dükkan arayışı içerisindeydim. Ne iş yapacağımı, içerisinde nasıl bir faaliyet olacağını şimdi söylemeyeceğim. O artık sürpriz olsun. Ama sonunda içime sinen, gönlümce böyle kendimi rahat hissedebileceğim bir mekan buldum. Şimdi birazdan kontrat ve sözleşmeyi imzalamaya gideceğim. Öyle bakalım. Ama anahtar yani neyse onları oradayken de konuşuruz. Böyle yani bu mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim. Artık tam bir iş kadını Özlem olacak karşınızda. Asla ve asla YouTube'u ihmal etmeyeceğim. Burası çünkü siz benim her şeyimsiniz. Burası benim her şeyim. YouTube'u asla ihmal etmeyeceğim. YouTube'daki vloglarımız her gün olduğu gibi günlük vlog olarak devam edecek. Ama onun yanı sıra da artık bir iş kadını olacağım. Ve hiçbir yerde değil, kendi işimin kendi patronu olacağım. Kendi yapmak istediğim işi yapacağım. Rabbim izin verirse, yani buraya kadar müsaade etti Rabbim, inşallah hayırlısıyla tamamını erdirmeyi de nasip etsin. Aynen bu mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim canlarım benim. Birazdan tutacağım yerin eğer içi böyle çekilmeye müsaitse, çünkü içinde onarılması gereken, yani ciddi bir temizlik yapılması gerekiyormuş. O yüzden ben de şimdi bir gideceğim, bakacağım. Ön ölçü vesaire bir şey alacağım. Şöyle gözümle bir şeyleri canlandırabilmek için. Çok uzun sürmeyecek. İnşallah 1,5 ay, 1,5-2 ay içerisinde de tamamen açılışımızı yapmış olacağız. Bakalım. Öyle. Hadi şu kahvelerimizi bitirelim. Ondan sonra sizlerle birlikte gidelim, kontratlarımızı imzalayalım. Öyle bakalım, haydi. Biz geldik şimdi. Özge'nin patronu bekliyoruz. Neden? Çünkü kiraladığım yer. <laughs> Özge ile iş arkadaşı gibi olacağım. İş arkadaşı değil de aynı yerde olmuş olacağız. Çünkü Lewandowski'nin bir bölümü olmuş olacak. Yani buraya ait bir bölüm. <laughs> Heyecanımdan dolayı heyecanım kıkıramama vurdu. Artık heyecanımı maruz görün. Özge de çok güzel muffinler yapmış. Özge'nin kanalında İzleyebilirsiniz. Şimdi birer kahve yapıyor Özge bize. Ondan sonra anahtarımı alacağım. İmzalarımızı atacağız. Hayırlısıyla start vereceğiz.
Yavaş yavaş su geliyor.
Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Vallahi hemen şöyle kendime az bir börek koydum. Bir kahve yaptım. Şimdi çocuklar da patır patır geldi. Dünkü videomda izlediniz. Çocuklara Noel sınıflarında Noel çekilişi yapacaklar demiştim. Bakın Gülşen'in hediyesi. Yine benim dediğim gibi kimse 5 euro, yani 5 euro alan da olmuş. Sadece çikolata alan da olmuş. Ama böyle 5 euroyu bizim gibi geçirip güzel hediyeler alanlar da olmuş. Gülşen'inki zaten hem komşumuzda hem de bir çocukluk <laughs> arkadaşı. Mina Nur'un hediyesi. Ay bakın hepsi çok güzel. Şöyle bir de bir şey daha varmışmış. O neymiş? <laughs> Bakın bildiğiniz komple böyle lilalı bir set yapmış. Çok güzel. Mikail'in hediyesi güzel. Mikail'de şey var.
Biliyorum.
Kumandalı araba. <laughs> En büyük hediye benimdi diyor.
Biliyorum.
<laughs> Evet böyle bakalım. Mikail'inkinin içinde Google Play kartı almıştık 10 euroluk ve yine çikolata vesaire bir şeyler. 12'de öyle bakalım. Şimdi arkadaşlar valla mutfağa yemek yapımına geçmeden önce şöyle önce bir karnımı doyurayım. Çok acıktım çünkü.
Ben de çok yoruldum.
Tamam az dinlen o zaman, geç odana. Bunları da al buradan kızım. Ondan sonra ben birazcık da kitap okuyayım. Halit Ertuğrul hocam bu kitabı okurken kesinlikle yanına 5 tane mendil kutusu alman lazım dedi. 5 tane mendil kutusu şart, anca öyle oku demişti. Şimdi ben birazcık başladım bir 10-15 sayfasına. Birazcık şöyle kitap okuyup ondan sonra mutfağa geçeceğim. Hatta banyoları falan da bir silmem lazım. Bugünden itibaren artık biz tatildeyiz. Biz tatildeyiz. Biz tatildeyiz. <laughs> Artık geç saatlere kadar yatmalar. Allah'ım sabah hiç kalkmamalar. Yataklarda ağlanmalar.
Sabaha kadar telefon bakmalar.
Ha tabii tabii. Ya valla bak sabaha kadar televizyon bak, öğle kadar uyu. Benim işime gelir. Neyse bakalım hadi arkadaşlar.
Evet.
Valla ay neredeyse yakmışım. Allah beni kahretmesin. Hemen şurayı bir salça koyayım dur. Tövbeler olsun. Neredeyse yakıyordum ha. Tövbe tövbe. Neyse canlarım benim. Bir dakika şurayı da salça koyayım da. Koyayım. Hı. Şöyle bu. Şöyle koyayım sizi oraya. Bir sabitleyeyim sizi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tarhana çorbası. Yaş tarhana. Anacığımdan aldım.
Oh, ben makarna yemediğim için şöyle tavuklu güzel tarhana yaptım. Bol soğanlı, bol sarımsaklı. Ondan sonra soğan, sarımsak, domates. Aynı malzeme bunda da var. Bol sarımsak, soğan. Bunda daha çok domates var. Bunu da böyle kremalı yapmak yerine böyle salçalı, domatesli, sarımsaklı bir sos yapayım dedim. Vallahi en kolay yemek bu. Artık çocuklar evde ya. Daha artık bu bacınızın yemin ediyorum mutfaktan <laughs> kolunu bacağını çıkarabilirse şükür. Mutfaktan kolumu bacağımı çıkarabilirsem şükür. Şöyle şimdi bir daha su kaynatayım. Bunun üzerine bir su doldurayım. Bunun kapağını kapatalım. Vallahi şurası yine battı. Bütün hep oraya sıçradı. Şöyle. Bu da tarhana çorba. Birazcık daha su doldurayım buna. Böyle akşam yemeğimizi hazırlıyorum. Yaklaşık bir 40 dakika sonra falan Turgut gelecek. Turgut gelene hazır olsun. Bir de salata yapacağım yanına güzel. Akşam da Özge ile Nurfer gelecekler. Onlara bir İstanbul turu çıkarıvereceğim. İstanbul'da bir rota oluşturacağım onlara. İşte şu gün şöyle, bugün böyle. Bacıkolarıma ben gidemedim, siz gidin, ben gezemiyorum, siz gezin dermişim. Birkaç gün sonra, bugün ayın 20'si, 10, 20 gün sonra da ben gideceğim. Allah nasip ederse. Bir 20 gün sonra da ben gideceğim ama ameliyat için değil, iş için. İş görüşmem var İstanbul'da bacıkolar. İstanbul'a iş için gideceğim. Yani kuracağım işle alakalı, konuyla alakalı gideceğim yani. Ticari bir şey için gideceğim İstanbul'a. Her gün bir spoiler vereyim size. Ondan sonra böyle kolumdan çok mu kapattım sizi? Neyse öyle bakalım. Ameliyat işi de şeye kaldı. Dur onu ben birazdan bir çay içerken anlatırım size. Ameliyat işimi birkaç ay erteleyeceğim mecbur. Kan değerlerimi yükseltmem lazım önce. Hiçbir doktor beni kabul etmiyor. Hadi söylemiş oldum. Hadi yüzümü bekleme. Az sonra unuturum ben onu. Hiçbir doktor kabul etmiyor beni. Ameliyat masasından kalacağımdan korkuyorlar. O yüzden Kan değerlerimi 2-3 ay düzeltebilmek, yükseltebilmek için elimden geleni yapacağım. Ondan sonra da Allah nasip kısmet ederse artık birinci ayda değil 3. ayda olacağım. O arada işlerimi halletmiş olurum. Öyle bakalım. Önce şu an bir patronculuk oynayalım. Önce işimi kurayım. Ondan sonra zaten Allah nasip ederse kan değerlerimi yükseltip en geç 3. ay, bilemediniz 4. ay. Yazdan önce olmam lazım ama yani. Çünkü o yaz sıcaklarında ameliyat olmak istemiyorum. İnşallah halledeceğim. Böyle bugünkü yemeğimiz bu. Makarna ve çorba. Makarna hazır. Şöyle üzerinde tereyağı erittim. Şuradakiler eridi. Şöyle iyice karıştırayım. Çorba da hazır. Şimdi Turgut hemen geliyor. Acil Mikail'i antrenmana götürecek. Öyle. Ondan sonra otur zaten yemeğimizi. Bir de şimdi bunun yanına güzel bir marul salatası hazırlayacağım. Şöyle güzel bol havuçlu, domatesli, soğanlı güzel bir marul salatası. Yeter bacım, daha ne olsun. Her gün 3-5 çeşit olacak değil ya. Haydi bakalım. Evet canlarım benim. Vallahi bacınızda beyin error. Saatlerdir kuracağım işin web tasarımını yapmaya çalışıyorum. Instagram adresi ayarlıyorum. Instagram adresini...
Aşırı açım, şaka yaptım.
Aşırı acıktın mı yoksa şaka mı yapıyorsun?
Şaka yaptım.
<laughs> Tamam. Şimdi Instagram hesabını açtım. Logo yapmaya çalışıyorum. 7-8 yani bir haftadır 7-8 logo şirketiyle anlaşmaya çalışıyorum. Hani bayağı ciddi de bir para. Yok, hepsinin elinde şu an büyük tasarım iş peşinde oldukları için o tasarım üzerinde çalışıyoruz diye bir geri dönüş yaptılar. Lan dedim, sizinle mi uğraşacağım ya? Kendi tasarımımı kendi yaparım. Ben dedim bir iç mimar, ben bir dış mimar. <laughs> Kendi tasarımı kendim yaparım ya dedim. Ay beynim çatladı tam 3 saattir. İsim tamam. Logom da tamam gibi. Şimdilik kendim yapmaya karar verdim. İşleri büyütürsem artık daha büyük bir firmayla, bir logo şirketiyle anlaşacağım. Neyse dur bir dakika, bir başımı kapatıp geleyim ben. Neyse bakalım, şöyle yüz yüze vedalaşalım dedim. Öncesinden de böyle bir iki anlatayım. Çok bugün artık böyle video çekebildiğim bir gün olmadı. Çünkü gerçekten artık yani bugün beri sırf kağıt kürek işleri peşindeydik. Çok şükür Tutacağım yeri tuttum. Kiraladım. Kira sözleşmesi yapıldı. Ondan sonra anlaşma tamam. Anahtarı ikinci ayın birinde elime teslim alacağım. Şimdi bu önümüzdeki ay evin içi komple bir boşaltılacak. Ev derken işte hani daire vesaire artık ne olarak görürsünüz. Home office. Onlar içini boşaltacaklar çünkü yeni bir hani oranın işte benden önceki kiracı çıkmış ve bayağı da pis bırakmış. O yüzden bugün sizlere içini çekmedim. Duvarlar falan bayağı böyle bir şeydi renk olarak. Şimdi onların boyayacağı bir oda var. <clears throat> Ondan sonra arkada bir oda var. Biz şimdi orayı hani sorduk. Ben dedim orayı beyaz yapmam lazım. Komple orası hani bayağı bir koyu. Dedim içini değiştirmem lazım. Orayı biz yapacağız. Büyük bir keyifle sizlerle birlikte içini hazırlayacağız. Dükkanımızın, home ofisimizin. Çünkü bir kısmı böyle dükkan gibi ama home office gibi de olacak. O yüzden <clears throat> saatlerdir içine alacağım eşyaları, mobilyaları, bu arada hepsini Ikea'dan yapacağım. Hepsini sizlerle birlikte yapacağız. Ama zamanla. En ilk önce anahtarları elime almam lazım. Şimdi içine alacağım her şey hazır. İnanın 3-4 saattir, hatta 5 saattir. Aslında aylardır yapıyorum ama şimdi içini komple görmüş oldum ya, nereye ne koyacağım. Aldım önüme kağıdı, kalemi, işte onu tasarla, şunu tasarla, işte şuraya şunu koyarım, buraya bunu yaparım. İşte şuraya büro yapacağım, işte şu büro masası nasıl olsun, işte şunu mu alayım, bunu mu alayım. Baya böyle şey geçiyor şu an saatlerim ve günlerim. Bu arada aylardır bu iş peşindeyim. Hatta bir yıldır ama sizlere söylemedim. Ne demişler? <laughs> Bir şey yaparken kimseye söyleme, sessiz yap. Duyurmak istemedim. Ondan sonra tabii ki bu iş için birikim de yapıyorum aylardır. Biliyorsunuz izine de gitmedim. İzine gitmeyişimin tabii ki hepsi size söylüyorum ya, işte başka hedeflerim var, hedeflerim var, hedeflerim var. İşte öyle bir anda bir şey olmuyor. Ve ben her şeyi istiyorum ki kuruşuna kadar kendi paramla yapayım. Hiç kimsenin, yani manevi desteğe ihtiyacım var. Ama maddi olarak tamamıyla ya ben yaptım. Hani ben başardım ya, tek başıma kendi paramla yaptım diyebilmek için İlmek ilmek, emek emek <laughs> sabırla bekledim. Sizlere de o yüzden hiç bahsetmedim. Ama tabii ki sürekli söyledim kendi işimi kurmak istiyorum diye. Hatta geçen günü Özge'ye yorum yapmışlar. Ablan da işte bir yıldır iyi atıyor. İşte kendi işimi kuracağım dedi. İşte merdiven temizliğinden başka bir şey yapamıyor. Burada söyleyeyim, merdiven temizliğini de bırakmayacağım yani. Niye bırakayım ki? <laughs> Ekstra benim için bir kazanç yani. Onu da bırakmayı düşünmüyorum şahsen. Şimdilik bana bir zararı yok. Neyse. Ikea'dan mobilyalarımı seçtim. Aynen. İçinde çok masrafım yok dediğim gibi sadece bir odayı komple yapacağım. Ama önümüzdeki haftalarda tekrar yine içine bir gireceğim yani. Hani bir ölçüm ölçüm vesaire. O zaman mutlaka sizlere bir boş ev turu, boş oda turu ya da boş home office turu diye bir video çekerim. Boş haliyle ama için komple önce bir boşaltılması lazım. Sonra zaten sizlerle çok büyük derin bir temizlik yapacağız orada. Ondan sonra sizlerle birlikte içini komple bir dizeceğiz, düzeceğiz. Sonra İstanbul'a gideceğiz sizlerle birlikte. İstanbul'da da bir 10-15 gün İstanbul'da kalacağım. Çünkü orada da halletmem gereken. Yani burada halletmeye çalışıyorum ama logom eksikti. Yani matbaam hazır. Ondan sonra işte oradaki o tasarımcım hazır. Yani her şey hazır. İnanın kargo şirketim bile <laughs> hazır. Sadece şu an benim gidip işte hani ben buradan doğru değil de bizzat gidip kendim görerek bir şeyler yapmak istiyorum. Böyle el sıkışarak anlaşmak istiyorum. Bu konuda bu arada bana kuzenim Necdet, Neco, canım benim, canım kuzenim, İstanbul'daki en küçük dayımın oğlu. Onun çok büyük faydası ve yardım dokundu ki gittiğim zaman yine onunla birlikte her yere gideceğim. Onunla birlikte yapacağız bazı şeyleri. Öyle. Çok meraklandınız. Belki de şimdi fikirleriniz var. Yazın bakayım. Acaba bu kadın kendi işini ne olarak kuruyor? Öyle bakalım. Birkaç mobilya belki Türkiye'den de buraya getirtirebilirim. Bilmiyorum. Kargo işi kiloyla. O yüzden en olmadı buradan Ikea'dan her şeyi halletmek istiyorum. Böyle otantik güzel Ikea tarzı olsun. Öyle. Şu an logom hazır. Söz önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım. Logom hazır. Yarın biletimi alacağım. Artık her şey kesin netleştiğine göre biletimi de alabilirim. Ocak ayının ilk haftası alacağım. Önce bir okullar açılması lazım tabii ki. Çocuklar bir okula gitsin, bir 3-4 gün şöyle bir okul serüvenine bir alışsınlar. Ondan sonra o yüzden ayın 10'undan veya işte Yani 15'inden sonra falan, 15'inden işte aynen 25'ine kadar 10 günlük. Öyle bir şey yani, o tarihlerde İstanbul'da olacağım. Tabii ki gidince arkadaşım Elif'i de görürüm. Hani eskisi gibi kalıp gidip yani onda 4-5 gün kalma gibi bir imkanım olmayacak tabii ama mutlaka bir günümü onda kalmaya ayıracağım yani, onu da söyleyeyim. Elif'le bizi yan yana göreceksiniz. Bu arada sürekli soruyorsunuz Elif'le küstünüz mü diye. Ya öyle bir şey yok. Nereden çıkartıyorsun? Elif'e de yazmışsınız. Hatta o da yorumun altına <laughs> yazmış ki o bana değil ama ben ona darıldım. Ondan sonra bir de o yorumu bana gösteriyor. Dedim ki daha küsmüş, dağın haberi yok. Kanka dedim ne oldu? <laughs> Dedim polemik mi yaratmak istiyorsun? Kaos mu çıkaracaksın? Ne yapıyorsun? Nerede küstün? Ne oldu? Benim niye haberim yok? Hatta Nuriye falan bayağı bir gülüştük. Ya öyle bir şey yok. Hepimiz 24 saat görüşüyoruz. İnanın bana 24 saat görüşürüz. Yani annemle o kadar görüşmem. Aynı şekilde kuzenim Elif'le de yani. Hep soruyorsunuz küs müsünüz? Niye küs olalım arkadaşlar? Aynı semtte, aynı şehirde yaşamıyoruz. Koskoca arada 3000 kilometrelik yol var. Koskoca yani ayrı iki ülke, birimiz Türkiye'de, birimiz <laughs> Almanya'da. Niye küs olalım? Sürekli görüşüyoruz. Gün içinde sürekli gruplarımız var. Kuzenlerle kuzen grubumuz var. Arkadaşlarla arkadaş grubumuz var. Sürekli görüşüyoruz, konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Öyle yani. Öyle ya. Çok fazla bilgi vermiyorum. Biliyorum şu an gıcık olacak olanlarınız da var. Ama öyle işte adım adım söyleyeyim. Bir anda böyle her şey söylenmesin. İşte şu an kafam, beynim patlamış durumda. <laughs> Gerçekten. Gözlerim ağrıyor. Çünkü işte şimdi en acilen kendime bir tane bir bilgisayar almam lazım. Aa işte hepsi yani parayla olacak şeyler. <laughs> Şimdilik her şey telefonda, her şeyi bu uygulamalar satın alıyorum. İşte web tasarım uygulama sitesi, hepsini de satın alıyorum. Çünkü hani prof olarak kullanabilmem için. Ondan sonra firmaya mail atıyorum. Diyorum ki yani ben sizin işte şu işte arka ekran bir şeyinizi kullanıyorum ama bunu kendime tasarım olarak yapacağım. İşte bunu baskı olarak yapacağım, kullanabilmem. İşte oradan mail bekliyorum. İşte 3-4 gün mail gelmesini bekledim. Onay geldi. Sonra işte o siteyi satın al. Bir yıllık siteyi satın aldım. Bir kere de kullanacağım bir şey için koskoca siteyi satın aldım. Yani çok zor işler. İşin içine girdiğiniz zaman gerçekten çok zor ama en azından logomu bile ben yaptım be <laughs> diyebileceğim. Yani logomu bile ben yaptım diyebileceğim. Tabii ki ilerleyen zamanlarda atıyorum bir yıl, 2 yıl sonra işimi baktım, ilerlettim, büyüttüm. O zaman büyük bir logo firmasıyla, şirketiyle anlaşır, çok daha farklı bir şey yaparım. Ama şimdilik böyle yani yeni başlangıç için güzel oldu diye düşünüyorum. Birkaç gün sonra logomu sizlerle paylaşacağım. Ama dediğim gibi önce diğer işlerimi bir halledeyim. Ay, öyle çok konuştum.
Çok konuştum. Hakkınızı helal edin. İçim içime sığmıyor gerçekten. Şimdiden güzel yorumlarınız ve tebrik mesajlarınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Elimden geldiğince yorumlara geri dönüş yapmaya çalışıyorum ama dilerseniz ki ben de bir anneyim. <laughs> Ben de bir ev kadınıyım. Hem iş hem ev hem çocuk artı bir de artık <laughs> eş de var. O yüzden akşamları onlara da vakit ayırmaya çalışıyorum. Size de vakit ayırmaya çalışıyorum. Editim vesaire derken zaten hani çok büyük bir vaktim alıyor. Ama şunu kesin garanti edeceğim sizlere. Kendi işimi kurup o işimi yapıyor olsam bile burayı ihmal etmeyeceğim. Her gün düzenli olarak buradaki videolarımız devam edecek. Tabii ki de. Öyle bakalım. Ne diyoruz? Umarım inşallah beni keyifle dinlemiş, izlemişsinizdir. Beyaz orkidelerim, beyaz papatyalarım, gül goncalarım. Ondan sonra dur bakayım en sevdiğim çikolata cookie. <laughs> Limonlu kurabiyelerim. Hepinize sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada bana sürekli yorumlarda, ay sürekli uzatıyorum ama yorumlarda hep şey geliyor. Özlem işte neden hiç abone ol demiyorsun? İşte sen abone ol demediğin için işte hani olmuyor. Bak işte herkes videolarında söylüyor. Özlemcim sen de söyle diye çok bana böyle yorumlarda yazıyorsunuz. Bilmiyorum yani hani sürekli bana abone ol, abone ol, abone ol böyle <laughs> yalvarırcasına söylemeye bilmiyorum yani aklıma gelmiyor. Ama madem bana bunu hatırlattınız, yine böyle yorumlarda arada hatırlatın, benim de aklıma gelsin yorum izleyince. O zaman ne diyoruz? Hala abone olmadıysanız arkadaşlar ne için abone olmadan izliyorsunuz? Aşk olsun. Sonra gelip ben de aşağıda yorumlarda dalga geçiyorlar. Kimse seni sevmiyor, abone olmuyor diye. Bak seni abone olmadan izliyorlar diye. Aboneler eğer ki bilmiyorsanız ücretsiz arkadaşlar. Abone olduğunuz diye sizden bir ücret bir şey çekilmez. Yani siz bize abone olduğunuz için para kazanmıyoruz. Onu da söyleyeyim çünkü öyle düşünenler de var. Abone olursam para kazanacak. Siz zaten izlediğinizde ister abone olun ister olmayın. Siz yani sadece abone olanlar izleyen, yani öyle bir sistem yok yani. Abone olmadan da izleseniz biz zaten o parayı kazanıyoruz. O yüzden abone olmanızda bizim kazancımızda hiçbir etki bir şeysi yok. Ama tabii ki hani gelen kitle için güzel bir şey rakamı yüksek görülmesi. O yüzden özellikle de bu dönemde bana destek olur <laughs> ve abone olup o rakamları orada birazcık böyle yükseltebilirsek sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri emanetlerin en iyisine Rabbime emanet ediyorum. Bir sonraki vlogda inşallah ölmezsek burada görüşürüz. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.